Proje kapsamında altı bin altı yüz kırk metre atık su hattı.
Almanya'nın Liechtenstein Belediye Başkanı vardı, Peter Lafontaine.
Yapacak olan firmaların e, belirlenme süreçleri de e, Dünya Bankası standartlarına uygun olarak gerçekleştirecek. Dediğim gibi sadece bizim mevzuatlarımız değil, Dünya Bankası da bir takım kriterler getiriyor.
Yağmur suyu ve e, kanalizasyon hatlarının ayrıştırılması.
Bu proje bilindiği gibi T F E R kapsamında, yani uzat-, uzatılmış haliyle söylersek Türkiye Deprem, Sel ve Yangın Acil İmar Projesi kredisi kapsamında hayata geçen bir proje. Projenin kapsadığı alan ise konağın aslında kadim diyebileceğimiz en eski kentleri Umurbey, Halkapınar, Mersinli ve Çınarlı, benim de büyüdüğüm yerler buraları, e, mahallelerini kapsıyor ve aynı zamanda Bayraklı'nın Adalet Mahallesi'ni kapsıyor. Neden bu proje yapıldı? Öncelikle şunu söylemek lazım. Bu bölge bildiğiniz gibi birçok yeni yapının inşa edildiği, çok katlı yapının inşa edildiği bir bölge. Bunlarda neredeyse bir konutta, bir binada, bir apartmanda, bir mahalle kadar insan yaşıyor ve bu bizim kanalizasyon yükümüzü çok fazla arttırıyor. Mevcut birleşik altyapıda da yağmur suyu hatlarıyla birlikte düşündüğümüzde bu bölgede muhtelif sorunlara neden olabiliyor. Yağmur suyu taşkınları gibi, kanal hatlarının yetersiz kalıp taşması gibi bu bölgelerde sorunlara neden olabiliyor. Bu nedenle e, öncelikle biz bu bölgeyi ele aldık. Bunu lot bir diye e, tarifliyoruz. Fakat yine bunun devamında e, lot iki, lot üç diye dediğimiz konağın diğer mahalleleri, Karabağlar'ın bir kısmını yakın zaman içinde onların da tanıtımını yaparak ihalesine çıkacağız. Bu şekilde konağın önemli bir kısmı, Karabağlar'ın önemli bir kısmını yağmur suyu ayrıştırması konusunda mesafe kat etmiş olacağız. Ee, İnşaat süresi on sekiz ay e, projenin. Yaklaşık bir otuz yıl işletme ömrü var. Fakat şunu biliyoruz, mahalle sakinleri açısından en çok hatırlanacak dönem bu otuz yılda bu on sekiz ay olacak. Çünkü zor geçecek onlar için, farkındayız. Bundan kaynaklı e, çevresel ve sosyal etkisini en aza indirmek için baştan mahalle sakinleriyle bir araya gelmemiz gerekiyor. E, şeffaf yönetim anlayışı gereği süreç boyunca vatandaşlarımıza bilgilendirmeye de devam edeceğiz. Süreç boyunca bizleri yalnız bırakmayan Başkanımız Cemil Tugay'a, Dünya Bankası yetkililerine çok teşekkür ediyoruz.